Merhabalar sevgili Yaşam Destek TV dinleyenleri. Bugünkü konumuz Yay burcu anneleri. Yay burcu annelerinin genel özellikleri, çocuklarıyla olan ilişkileri, hayata nasıl bakar, nelerden hoşlanır? Kısaca bunlara değinmek istiyorum. Öncelikle Yay burcunun Yay burcu olduğunu gösteren en büyük özelliklerinden bir tanesi evdeki öğretmen. Yani siz hemen bir yay burcu annesini fark edersiniz çocuklarıyla olan diyaloğundan, evdeki tutum ve davranışlarından fark edersiniz ki bu yay burcu annesidir. Çünkü her zaman bir eğiten, öğreten edasıyla konuşur. Onun her zaman bir akıl yoluyla gittiğini fark edersiniz. Akılcı davranmayı sever. Mutlaka bir sebep sonuç ilişkisi arar. Mutlaka bunun yapılan hareketin mutlaka bir nasıl söyleyeyim, doğada bir karşılığı olmalıdır. Her şeyi bir sonuca bağlar. Dolayısıyla her zaman da öğreten taraf olmayı sever. Konuşur, çok konuşur, çok öğretir. Çocuklarının da bunları öğrenmesini çok ister. Dışarıda böyle bilen kişi olmaktan çok hoşlanır. Ona bir şeyler danışılsın çok hoşlanır. Hele hele çocuklarından bu tarz davranışlar geldiğinde değmeyin keyfine. Çünkü kendini o zaman çok yeterli hisseder. Çok farklı hisseder. Yani amacına, emeline ulaşmıştır diyebiliriz bu anlamda. Dedik ya akıl ile yola çıkar. Karşısındaki insanda da hep akıllı hareket etmesini ister. Çocuklarında böyle bir salıvermişlik, başıboşluk gördüğü anda, yani bir akıl tutulması yaşadığını düşündüğü anda gerçekten çok fazla öfkelenir. Onun en çok öfkelendiği, en çok kızdığı, en çok anlayamadığı, serzenişte bulunduğu, sevmediği konuların en başında böyle akılcı davranmayan, duygularıyla hareket eden insanlardır. Dolayısıyla mutlaka bir elle görülür, gözle görülür, elle tutulur bir durumu olmalıdır yaşanan konunun. O yüzden de hani akıl varsa işin içinde o her zaman vardır diyebiliriz. Çocuklar da kültürlü ve başarılı olmak zorundadır. Çünkü dedik ki hep akıl, annenin özelliklerinin en büyüğü akıldır, öğretendir. Dolayısıyla kültür ve başarının da bunun devamında gelmiş olması onu böyle bir can suyu gibi gelir. Kültürlü insanları çok sever. Çocuklarının dışarıda kültürlü olarak görünmesinden acayip derecede mutlu olur. Ve işte kızının, oğlunun kız arkadaşı, o erkek arkadaşı vesaire gibi konumlarda olan kişilerin de gerçek anlamda kültürlü insanlar içerisinden seçtiyse zaten başının üstünde yeri vardır. Ondan o anlamda kız almak, gelin almak çok kolaydır. Dolayısıyla O böyle kültürlü ve başarılı insanlar gördüğünde karşılarında el pençe divan duracaktır. Ama bu kadar hani akıl dedik, mantık dedik, öğreten insan dedik, hani bir yol gösteren dedik ama hani çocuklarının da kendi duygu ve düşüncelerini dile getirmelerinden çok hoşlanır. Hatta kendi kararlarını almaları için de onlara ekstra bir baskı yapar yay anneleri. Çünkü özgürlük, erdemli insan yetiştirmek, faziletli insan yetiştirmek, özgürlüğüne düşkün insanlar yetiştirmek onun en baştaki vazifeleri arasındadır. Dolayısıyla hani bu kadar özgürlük, işte akılcılık, modernlik falan derken bunlara ters düşmez. Mutlaka ki çocukları kendi kararlarını kendileri alır. Çocukları kendi kararlarını kendileri alır ama hani onlara da mutlaka bir yol gösterici olarak baştan hani yaşayacakları şeyleri gösterir, söyler. Şunlara dikkat etmezsen bunlar başına gelir vesaire gibi böyle öğütler tabii ki hani sıralanır, anlatılır, günlerce anlatılır. Ama genel bir baskı yapıyor musun dersen yapmazlar ama hani bundan etkilenen, psikolojik olarak etkilenmemeleri de mümkün değildir çocuklarının. Yani bir psikolojik aslında bir baskı vardır altında ama genel olarak karar senin kararın deyip kenara çekilebilecek durumu da vardır yay burcu annelerinin. Sportiftir yay burcu anneleri. Her zaman böyle bir gezeyim, tozayım, turlara katılayım, kayaklara gideyim, ne bileyim piknikler yapayım. Hep böyle bir dışarıdaki hayatı da çok seven bir yapısı vardır. İşte çocuklarıyla beraber de aktiviteler yapmayı çok sever. Ta bebekliklerinden itibaren gerçekten aktivite ve spor hayatlarının içinde olacaktır. Dolayısıyla yay burcu annelerinin yetiştirdiği çocuklar da gerçek anlamda sportif olacaktır. Genelde de hem spor yapan, fit olan, ne bileyim işte iyi kayan, iyi yüzen vesaire, iyi spor dallarında gerçekten güzel sonuçlar almış çocukların da arkalarında genel olarak yay burcu annelerinin olduğunu görebiliriz. Sportif ve kendisi de aslında çocuklarıyla birlikte o hareketleri yapmaktan son derece mutlu olur. Yani bungee jumping yapan çocuğuyla bungee jumping yapan anne kimdir derseniz açık ara yay burcu annesidir diyebiliriz. Onlarla da çünkü o aktivitelere katılmayı çok çok meraklıdır, sever. Fedakardır yay burcu anneleri. Yani bizim tabii ki toplum, her videomda söylüyorum, toplumumuzun genel bir yetişme tarzından dolayı anaç yapıyla yetiştik. Biz özellikle Türk kadınları hani doğurmak ve onlara iyi bakmak, iyi anne olmak üzerine kurgulanmış, genlerimize işlemiş bir durum var. Tabii ki bu burç özellikleri de buna katlanınca, eklenince çok daha farklı şeyler ortaya çıkabiliyor. Ama fedakarlıkları gerçekten hani Ayyuka çıkmış bir durumdadır. Yay burcu anneleri evlatları mutlu olsun diye yapmayacakları hiçbir fedakarlık yoktur. Yani kendi canından alıp onun canına vermek olayı varsa onu da yapar. Çünkü fedakarlık deyince en başta gelen burçlar arasındadır yay burcu. Eğlenceli ve neşelidir. Öyle hani böyle içine kapanık, böyle kara kara düşünen insanlardan hoşlanmaz. Çocukları da aman Allah'ım, yani öyle bir durum olursa gerçekten çocuklarına karşı da gardını alan bir annedir. Hani sürekli onlara verdikleri öğütler arasında da hayattan zevk alın, pozitif olun, güler yüzleriniz olsun, somurtmayın, negatif bakmayın gibi sürekli böyle bir şey vardır. Azarlar pozisyonunda uyarıları vardır. Çünkü hiçbir zaman tahammül edemez. Negatif insanlara tahammül edemez. Kendi çocuklarının da negatif olmalarına tahammül edemez. Eğlenceli ve neşelidir. Daha çocukluklarından, bebekliklerinden itibaren yay burcu annelerinin çocukları fazla bir arkadaşa da ihtiyaç duymazlar. Çünkü evde eğlendiren bir anneleri vardır. Zaten arkadaş çevreleri de iyi tanır, iyi bilir yay burcu annelerini. Çünkü o arkadaş çevreleriyle de çocuklarının eğlencelerine katılır. Onlarla birlikte elinden geldiği kadar olaya dahil olur ve kendini de fark ettirir yay burcu anneleri. Spontan yaşarlar. Bu özellikleri çokça fazla belli eder kendini. Spontan hayatı geldiği gibi yaşar. Yani çok fazla hani planlar yapayım, uzun vadeli planlar yapayım vesaire şeyler düşünmezler. Geldiği gibi yaşayalım, olduğu gibi yaşayalım. Biraz da kadercilik yönleri çok fazladır. Kötü olan şeylerin de arkasından çok da yas tutmayı beceremez, sevmez. Çok da istemez aslında yas tutmak gibi bir durumu. Dolayısıyla da çocuklarının da hayata bakış açıları hep genelde böyledir. Ama çocuklarıyla ilgili hep kafasının üzerinde bir soru işaretiyle dolaşır. Yani çocukları olayı ne kadar anlatırsa anlatsın o mutlaka böyle bir olayı irdelemek, arkasında ne var, onu çocuklarının sakladığı bir şeyler var mı, çocuklarını daha farklı neler yapabilir, çocukları doğruyu mu konuştu, yanlışı mı konuştu, eğriyi mi konuştu, bununla ilgili hep kafasında soru işaretleri dolaşır ve gerçekten de onlara yakın olmalarının asıl nedenlerinden bir tanesi de çocukların özel hayatlarıyla ilgili ya da attıkları adımlarla ilgili hep haberdar olma isteğidir. Yani kendi hallerine bırakır, kararlarınızı alın der, işte yol gösterir ama hani bir şeylerden de mutlaka haberdar olmak ister.
Keşfetmeyi çok sever ve onun çocukları da keşfetmeyi sevmelidir. Yani yeni şeyler, yaratıcılık özellikleri olan insanlar görmek ister etrafında. Çocuklarını da bu yönde yetiştirmeye çalışır. Gezen, gören, keşfeden, farklı ortamlarda bulunsun ister, farklı kişilerle tanışsın ister, ortamların insanları olsunlar ister. Çocukların bu yönleriyle çok fazla gururlanır, onurlanır. Böyle parmakla gösterilen, işte ortamlarda aranan çocuklara sahip olmak onun için gerçekten hani paha biçilmez diyebiliriz. Çocuklarının çok özgür olmasını ister, özgür ruhlu olmasını ister. Gerçekten hani kendisi gibi çocuklarının da hayatı ne getiriyorsa onları yaşamasını ister. Geldiği gibi yaşamalarını ister. Dolayısıyla hayat onlara ne verdiyse onu sonuna kadar yaşamayı çok iyi bilir ve çocuklarına da bunu gösteren bir annedir. Bir kötü mü desek artık bilmiyorum ama çok fedakar bir anne olduğu için hani çok da kötü değil aslında ama çocukları nereye giderse gitsin paçalarından çeken bir anneleri vardır. Hep dizinin dibinde ister, hep yakınında olsun ister, uzaklara gitsinler istemez. Hep gözleri onun üstünde, çocuklarının üstünde olsun ister. Geldiğinden gittiğinden haberdar olmak ister. Hani bu iyi mi kötü mü dersiniz bilemiyorum artık. O ailedeki duruma göre değişebilir. Çocuklarının yapısına göre, burçlarına göre de değişebilir. Ama o ister ki her zaman yanında olsun, dizinin dibinde olsun, her şeyden haberdar olsun. Evet, genel olarak yay burcu annelerinin özellikleri bunlardır. Kötü özelliklere sahip anneler değillerdir. Sadece işte onları da çok iyi anlamak gerekir aslında. Biraz da tabii ki çocuklarıyla olan burç uyumları da çok çok etkiler bu durumları. İyi midir, kötü müdür artık onu çocuklarının da burçlarıyla birleştiğinde neler ortaya çıkıyor o çok önemlidir. Sevgili yay anneleri, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.